50001 Annex SL yapısı içerisinde dördüncü madde olan kuruluşun bağlamından bahsedeceğiz biraz. Burada kuruluşun dış bağlamı, iç bağlamı ifadeleri karşımıza çıkacak. Kuruluşun bağlamının anlamına baktığımızda kuruluş amacı ile ilgili ve enerji yönetim sisteminin amaçlanan çıktısına ulaşabilme, enerji performansını iyileştirme yeteneğini etkileyen iç ve dış hususları belirlemelidir diyor. Burada kuruluşun bağlamını dikkate alırken iç ve dış hususları, yani bağlamı etkileyen dış ve iç etkenleri mutlaka göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Burada dış etkenler nelerdir, iç konular nelerdir diye baktığımızda da dış konular mevcut ulusal ve uluslararası o sektöre ait özel mevzuatlar, standartlar ve bunlardan etkilenen ilgili tarafların durumu olarak değerlendirilebilir. Enerjinin arzı, güvenliği, güvenliğine dair kısıtlamalar veya sınırlamalar olarak da ifade edilebilir. Enerjinin maliyetini etkileyen, enerji türlerinin mevcudiyetini etkileyen hava durumu, iklim şartları, sera gazı etkisi, burada GHG diye, yani sera gazlarının etkisi diye bir parantez açalım. Düşününüz ki baca emisyonlarından doğan sera gazı etkisi ve atmosferde oluşan sera gazı etkisiyle dünyanın ısınması ve mevsimlerin ve iklimlerin değişmesi söz konusu oluyor. Burada enerji dönüşüm süreçleri içerisinde katı yakıtlı veya akaryakıt yakıldığı zaman oluşan dumanla bu emisyonla sera gazı etkisi meydana geliyor ve dünya ısınıyor arkadaşlar. İç konulara baktığımızda, yani dış konular, mevzuat şartları, standartlar, iklim ve sera gazı etkisi diye bakabiliriz. İç konulara baktığımızda işletmenin ana hedefleri ve stratejisi, varlık yönetimi ve planlaması, kuruluşu etkileyen finansal kaynaklar, bunlara istihdam, enerji maliyetleri de katılabilir. Enerji yönetiminin geliştirilmesi ve bunun kültürü, yani kullanılmayan ışığın kapatılmasından tutun da işletme içerisinde çalışmayan makinelerin tükettiği enerjiye kadar ilerliyor. Sürdürülebilir konular, yani enerjiyi ziyan olan veya kullanılmayan enerjinin tekrar dönüştürülmesiyle ilgili baktığımızda düşünün, bazı tekstil firmaları buharı çok üretiyor. Ürettiği buhar sistem içerisinde fazla olduğu için dışarıya da satılabiliyor demiştik. O fabrikada tutulması imkanı olmadığı için dışarıya satılması burada iyileştirme olmuş oluyor. Enerji arzındaki kesintiler için acil faaliyet planlarının oluşturulmuş olması da yine iç konulara giriyor. Mevcut teknolojinin geliştirilmesi de ve bu mevcut teknolojinin etkisi de iç konulara giriyor. Çalışma riskleri ve yükümlülük konuları da yine iç konular bazında değerlendiriliyor arkadaşlar. Şöyle düşünün, işletme tasarımsal olarak her türlü enerji tasarrufu sağlamayı amaçlamış bile olsa bu enerji tasarrufu sağlamaya yönelik attığı adımlar içerisinde zaman zaman belki hatalı adımlar da atacak Uzun vadede enerjinin fazla tüketilmesine neden olacaktır. Düşününüz ki işletmede buhar kazanları var. İşletme kapalı olduğunda veya buhar kullanılmadığında kazanları kapatıyorlar. Tekrar çalıştığında tekrar açıyorlar. Bunun için çeşitli varyasyonlar ve spekülatif düşünceler olabilir ama bir kazanın harekete geçmesi ve ilgili ısının oluşması için geçen sürenin ve o sürede kaybedilen enerjinin belki rölantide o kazanın çalışmasının devam ettirilmesiyle suyun sıcak kalması ve sıcaklığının korunmasıyla da enerji tasarrufu sağlanması söz konusu olabilir. Yani buhar üreten bir kazanın tamamen kapatılmasındansa rölantide çalışmaya devam etmesi ve uzun vadede enerji tüketimini azaltacak etkenlerdendir. Tasarruf için her zaman makineyi kapatmak yeni çözüm olmayabilir. Buradaki iç konulara bu kısımda girmiş oluyor arkadaşlar. Kuruluşun bağlamıyla ilgili tarafların ihtiyaçlarının ve beklentilerinin anlaşılması hususuna bir bakalım. Kuruluş, enerji performansı ve enerji yönetim sistemi ile ilgili tarafları, bu ilgili taraflarla ilgili gereklilikleri belirlemiş ihtiyaç ve beklentilerden hangilerinin kuruluş tarafından enerji yönetim sistemi içerisinde yer verildiğini belirlemelidir. Kuruluş, enerji verimliliği, enerji kullanımı ve enerji tüketimine ilişkin uygulanabilir yasal şartlara ve diğer şartlara erişim imkanına sahip olmalıdır. Bu gerekliliklerin kendi enerji verimliliğine, enerji kullanımına ve enerji tüketimine nasıl uygulandığını belirlemelidir. Bu gerekliliklerin göz önünde bulundurmasını sağlamalıdır. Tabii o tabi olduğu yasal şartları ve diğer şartları belirli aralıklarla gözden geçirmelidir. Daha önce de ikincil ve birincil mevzuat şartlarının etkisini değerlendirirken bu detaydan biraz bahsetmiştik. Mevzuat şartları güncellenebilir arkadaşlar. Bunların takip edildiği dokümanları mutlaka sistem içerisinde oluşturmuş olmamız gerekir. Standart yenilenebilir, mevzuat yenilenebilir, bu mevzuatın gereklilikleri değişebilir. Dolayısıyla bunlarla ilgili bizim bir tablomuzun, bir formumuzun sistem içerisinde dokümante edilmiş bilgi olarak saklıyor olmamız gerekiyor. Burada tekrar standarttan altını çizerek okuyorum arkadaşlar. Tabi olduğu yasal şartları ve diğer şartları belirli aralıklarla gözden geçirmelidir. Dış doküman listemizde enerji yasası ile ilgili veya enerji tüketimi ile ilgili bir mevzuat maddemiz vardı veya bir standardımız vardı. Zamanla bu standardın veya bu maddenin değiştiğini düşünelim. Biz değişimlerden etkilenmeyecek şekilde sistemimizi yürütmemiz gerektiği için zaman zaman bu formda, dış doküman listesindeki formda Sistemi inceleyerek bu dokümanı veya bu yasal tabi olduğumuz mevzuatı inceleyerek değişiklikleri bu dış doküman listemize mutlaka işlemeliyiz. Enerji yönetim sisteminin kapsamının belirlenmesine baktığımızda da kuruluş kapsamını oluşturabilmek için enerji yönetim sisteminin sınırlarını ve uygulanabilirliğini belirlemelidir. Enerji yönetim sisteminin kapsamını belirlerken kuruluş aşağıda belirtilenleri göz önüne almalıdır. 4.1'de atıfta bulunan dış ve iç hususları göz önünde bulundurmalıdır. 4.2'de atıfta bulunanlar gereklilikleri göz önünde bulundurmalıdır. Kuruluş kapsam ve sınırlar çerçevesinde kendi enerji verimliliğini, enerji kullanımını ve enerji tüketimini kontrol edebilme yetkisine sahip olmasını sağlamalıdır. Kuruluş kapsam ve sınırlar çerçevesinde bir enerji tipini dışarıda bırakmamalıdır. Ne demiştik? Enerji tüketimi açısından elektrik enerjisi kullanabilir, buhar kullanabilir, hareket enerjisi kullanabilir veya doğalgaz kullanabilir veya akaryakıtları kullanabilir, fark etmez. Bir enerji türünü dışarıda bırakmamalıdır. Enerji yönetim sistemini kurmuş işletmelerde karşımıza çıkan sorunlardan bir tanesi, denetimlerdeki majör hatalardan bir tanesi. Örneğin firmaya gittik, firmanın denetimini gerçekleştiriyoruz. Kuruluş bağlamını irdeliyoruz. Karşıdaki firmayı iyi anlamış mı? Sistemi iyi anlamış mı? Paydaşlarını iyi belirlemiş mi? Sınırlarını iyi belirlemiş mi diye tam bu aşamada firmaya soruyoruz. Diyoruz ki araçlarınızın enerji tüketimlerini takip ediyor musunuz? Doğalgaz tüketimi takip ediyordur. Elektrik tüketimini takip ediyordur. Veya diğer akaryakıt giderlerini takip ediyordur. Isınma giderlerini takip ediyordur. Ama inanın çoğu firma araçlarındaki akaryakıt giderlerini takip etmeyi unutuyor. Enerji yönetim sistemini bir bütün olarak almalıyız arkadaşlar. Yani tam anlamıyla bu potada eritmeli ve enerji yönetim sistemini tesis etmeliyiz. Göz ardı etmemeliyiz. Enerji yönetim sistemi kuruluş kapsamı ve sınırları çerçevesinde bir enerji tipini dışarıda bırakmamalıdır. Akaryakıt da sonuç olarak bir enerji olduğundan bunu mevzuatın dışında veya bizim kurduğumuz sistemin dışında bırakmamalıyız. Enerji yönetim sisteminin kapsamı ve sınırları dokümante edilmiş bilgi olarak tutulmalıdır. Bu 7.5'e yine atıf yapılmış arkadaşlar. Enerji yönetim sistemi 4.4'te, standardın 4.4 maddesinde kuruluş bu dokümanın gereklilikleri uyarınca bir enerji yönetim sistemi oluşturmalı, uygulamalı, sürdürmeli ve ihtiyaç duyulan proses ve proseslerin etkileşimlerini dahil olmak üzere sürekli iyileştirmelidir. İhtiyaç duyulan prosesler aşağıda belirtilen nedenlerden kuruluştan kuruluşa farklılık gösterebilir. Kuruluş ve kuruluşun faaliyet tipleri, prosesleri, ürünleri ve hizmetleri, proseslerin ve bunların etkileşiminin karmaşıklığı Proseslerin ve personelin yetkinliği karşımıza önemli bir madde olarak çıkmakta. Burada Annex SL yapısının 5. maddesi liderliğe de değinmemiz gerekiyor arkadaşlar. Liderlikle ilgili ayrıca liderlik eğitimimizde yer alacak. Burada bütün yönetim sistemlerinde takım ruhunun önemi ve liderlik de önem kazanmakta. Altını çizmek istiyorum. Liderlik ve liderlik taahhüdüne baktığımızda 5.1'de üst yönetim aşağıda belirtilen şekillerde enerji yönetim sisteminin etkinliğini ve enerji performansını sürekli iyileştirmesi açısından liderlik ve bağlılık göstermelidir diyor. Enerji yönetim sisteminin kapsamı sınırları oluşturulmasını sağlayarak enerji politikalarının 5.2'ye atıf yapılmış, amaçlarının ve enerji hedeflerinin 6.2'ye atıf yapılmış, oluşturulması ve kuruluşun stratejik yönüyle uyumlu olmasını sağlamalıdır diyor. Enerji yönetim sisteminin gereklilikleri kuruluşun iş proseslerine entegre olmasını sağlayarak, burada bir not düşmek istiyorum. Bu dokümanda atıf yapılan iş, kuruluşun varoluş amacının temelinde olan faaliyetlerin anlaşılacağı şekilde geniş bir şekilde yorumlanabilir. İş, ürettiği ürün de olabilir, ürünün prosesleri de olabilir, işletmenin tamamı da olabilir, işletmede çalışanların termal konforu da olabilir. İş burada genel algılanmalıdır. Faaliyet planlarının onaylanmasını ve uygulamasını sağlayarak, enerji yönetim sistemi için gerekli kaynakların mevcut olmasını sağlayarak, etkili enerji yönetim sisteminin ve enerji yönetim sisteminin gerekliliklerine uygunluğun önemini duyurarak liderlik ve taahhüt sağlanmalıdır arkadaşlar. Liderlik ve taahhüt sağlanması ile ilgili diğer maddelere baktığımızda standartta enerji yönetim sisteminin amaçlanan çıktıları vermesini sağlamak, enerji performansı ve enerji yönetim sisteminin sürekli geliştirilmesini desteklemek, bir enerji yönetimi ekibinin oluşturulmasını sağlamak, enerji yöneticisi ve çevresindekilerle birlikte oluşturduğumuz enerji ekibi diyelim, enerji yönetim sisteminin etkinliğine ve enerji performansının iyileştirmesine katkıda bulunmak üzere insanları yönlendirerek ve destekleyerek, diğer yönetim görevlilerinin kendi alanlarında liderliklerini göstermelerine destek olarak, MPEC'lerin ve MPEC'lerin enerji performansına uygun şekilde temsil etmesini sağlayarak, ENYS'yi yani enerji yönetim sistemini ve ENYS kapsamı ve sınırları çerçevesinde enerji performanslarını etkileyen değişiklikleri tanımlayarak ve bu değişikliklerle ele alacak proseslerin oluşturulmasını ve uygulamasını sağlayarak liderlik taahhüdü sağlanmalıdır. Daha önce de bahsettiğimiz gibi tüm yönetim sistemlerinde bir politika olması şartı aranmakta. Denetimlerde de majör hatalardan bir tanesi işletmelerde politikanın oluşturulmamış olması olarak karşımıza çıkıyor. Üst yönetim kuruluşun amacına uygun, amaçların ve enerji hedeflerinin oluşturulmasını ve gözden geçirilmesi için bir çerçeve sunan, burada çok önemli, biz %30 tasarruf etmek istiyoruz diye bir enerji politikası olmaz arkadaşlar. Çünkü hiçbir şekilde %30 tasarruf sağlayamazsınız. Yıllar içinde, uzun vadede belki bu sağlanabilir ama hedef olarak çok yüksek bir hedef koymak Yanlış olacaktır. Firmanızı da çukura götürecektir. Amaçların ve enerji hedeflerinin oluşturulması ve gözden geçirilmesi için bir çerçeve mutlaka enerji politikası içinde olmalıdır. Amaçların ve enerji hedeflerinin gerçekleştirilmesi için bilgi ve gerekli kaynakların varlığını sağlama taahhüdünü içermelidir. Enerji verimliliği, enerji kullanımı ve enerji tüketimine ilişkin uygulanabilir yasal şartları ve diğer şartları 4.2'ye atıf yapmış, karşılama taahhüdünü içermelidir. Yani enerji politikamız içerisinde karşılama taahhüdü diye bir şeyi de sağlamış olmamız gerekiyor. Enerji verimliliği, enerji kullanımı ve enerji tüketimine ilişkin kullanabilir yasal şartları da taahhüt etmiş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Enerji politikasına devam ettiğimizde enerji performansının ve enerji yönetim sisteminin sürekli iyileştirilmesinin burada 10.2'ye atıf yapmış, taahhüdünü içeren, enerji performansını etkileyen enerji bakımından verimli ürün ve hizmetlerin tedarik edilmesi ve bu tedariki destekleyen bir sistemin, bir politikanın kurulmuş olması gerekir. Enerji performansının iyileştirmesini dikkate alan tasarım faaliyetlerini destekleyen bir enerji politikası oluşturulmuş olması gerekir. Yani hem enerji tasarrufunu sağlayacak makineleri hem de destekleyen tasarımsal faaliyetleri bizim sağlayabilmemiz gerekiyor. Sağlamayı da politikamızın içine yerleştirmiş olmamız gerekiyor. Enerji politikası dokümante edilmiş bilgi şeklinde mutlaka bulundurulmalıdır. 7.5'e atıf yapmış. Kuruluş içerisinde duyurulmalıdır. Uygun görüldüğü şekilde ilgili tarafların erişimine açılmalıdır. Bu internet sitesi de olabilir. Düzenli aralıklarla gözden geçirilmeli ve gerektiğinde güncellenmelidir. Kurumsal görev, sorumluluklar ve yetkiler, yani yine 5. maddede liderlik başlığındayız arkadaşlar. Üst yönetim ilgili görevler için yetki ve sorumlulukların belirlenmesi ve kuruluş içinde uygulanmasına ve duyurulmasını sağlamalıdır. Üst yönetim enerji yönetimi ekibine aşağıda belirtilen detaylar için sorumluluk ve yetki vermelidir. Enerji yönetim sisteminin oluşturulması, uygulanması, sürdürülmesi ve sürekli iyileştirilmesi için. Enerji yönetim sisteminin bu dokümanın gerekliliğinin uygulandığının sağlanması için, standarda uyduğunu sağlamak için, enerji performansını sürekli iyileştirmesi için faaliyet planlarının uygulanması için bu 6.2'ye atıf yapılmış arkadaşlar. Enerji yönetim sisteminin performansına ve enerji performansının iyileştirmesine ilişkin üst yönetime düzenli aralıklarla rapor verilmesi için. Enerji yönetim sistemi uygulamaları ve kontrolünün etkili olmasını sağlamaya yönelik gerekli kriter ve yöntemleri belirlemesi için üst yönetim enerji yönetim ekibine mutlaka yetki vermelidir arkadaşlar. Burada 6.2 atıf yapmıştık. 6 bildiğiniz gibi Annex SL yapısında planlama başlığıdır arkadaşlar. Şimdi planlama başlığına girelim ama planlama başlığına başlamadan önce kısa bir ara verelim.